A piece of me, chimichanga? Ow, that sort of hurt.
Merhaba. Nasılsın?
Up in one That will not happen again.
Hey. Dostum. Ölmeyi mi istiyorsun? Öldürdüm onu.
There's one thing that makes me totally lose it, it's a
Şu kolu indirelim. Kapımız açıldı. Gel sen de buraya. Eşekçik. Para almış eşekçik. 300 kuruşumuz var. Şu, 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 şu.
This is a shrink potion. This potion gives sorry. You don't have enough cash.
Okey.
And we don't take checks or credit cards, do you?
Hadi gidelim çizmeli kedi. Bunları kırmıyor ya. Bak üste çıkıyor. Gördün mü? Bak burada para varmış. Topla şunları. Kolu indirelim. Bak şu kalkacak şimdi, gördün mü? Bunları da alalım o zaman. Ve devam edelim buradan. Hey adamım, ne haber? Geber pislik herif. Kaldık burada. Şifre lazım bize ya.
Strength potion.
Olamaz, kapı kapalı. Başka yerden gideceğiz. Deminki yere gidelim bakalım. Burayı göstermişti bize. Tırman bakayım dostum. Çık dostum. Güzel. Hadi bakalım. Bak burada bir kol var. İndirelim şunu. Aa. Yukarı kalktı o. Bekle, geliyorum sana ama nereden gideceğim? Bak şuradan gideceksin. Vay, gördün mü nasıl gittim? Geldik. Bak geldim buraya.
Perfect timing will get
Hey pericik, ne haber?
safe and sound.
Kaç kaç kaç. Şu kolu indir. Az daha yanıyorduk, kızarıyorduk orada. Bak bu da kalktı ama tuzak var orada. Görüyor musun? Alev alev. Yanıyor bak.
Very polite.
Piştin mi dostum? Bak burada bir delik var. Deliğin içine girdik. Gördün mü nereye geldik böyle? Aa bak burada da tuzak var. Hayır dostum şimdi.
I'll break this fate with my claw.
Bak orada ne var? Kır burayı dostum.
For the greatest humiliation of your life.
Güzel. İçeri girdik. Ha, çirkin pericik de buradaymış. Bak oradan da bir tablo var. Tabloyu görüyor musun dostum? Aa, bir sürü adam var aşağıda. Hepsini pataklayacağım şimdi.
Never done.
Keskin bıçağımla öldüreceğim onları. Gel buraya.
Better watch out.
Al sana şişko domuz.
Dangerous. One thing that makes me totally
Bırak peşimi.
You want a piece of me, chimichanga?
Uçururum bak kelleni. Sen de gel. Vay. Ne oluyor lan? Yerden süzülerek geliyor adam.
This is almost too
Bak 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 bak, görüyor musun? Şişko. Vay.
incredible.
<laughs> Hepsi geldi.
There is no stopping.
Kaç. Au, ne oldu? Canın mı yandı?
<laughs> Ne oldu?
Do not take this the wrong way, Shrek. This is almost too easy.
Beceremedin mi? Bu ne lan böyle? Elbise mi bu? Bunu giyemez miyim ben? Hayır, giyemiyorum. Bitti mi? Hepsi bu kadar mı? Bitmiş. Okey dostum, bak burası duş yeri. Bak duş alıyor biri orada, görüyor musun? Hey manyak.
When you are ready, you
Oo, uçtu oradan. <laughs> Ne oldu? Herif uçmuş. Işınlandın mı lan sen? Işınlanmış gibi ya. Hayır öyle değil dostum, bak çık şuraya. Çıkamıyor ama. Bekle, geliyorum sana. Gördün mü nasıl çıktım? Vay. Tek seferde çıktım bak. Uçtum resmen. Bak şimdi tablonun oraya gideceğim. Oradan içeri gireceğim. Bu sefer kaçırmadım. Gördün mü? Orada bir şeyler var mı acaba yoksa? Neyse boş ver ya. Bizim buradan gitmemiz lazım. Gördün mü nasıl girdim içeri? Parçalamıyor. Burada küçülmemiz mi gerekiyor? 5 miydi, 1 miydi, 2 miydi, 4 müydü? Bak içtim, gördün mü?
At this diminutive size, I will be able to get into very small places.
7'ymiş. Minyatür kedi. Kedi ufacık oldu. Gördün mü bak. Buradaki paraları topluyorum ben. Tüm paraları toplayacağım, şimdi büyüyeceğim. Gördün mü bak, büyüdüm de. Yukarı mı çıkıyorum? Tekrar büyü dostum.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Ya ufacık oldu, böyle de güzel değil. Hiç sevmedim. Böyle kocaman ol. Tehlike beni bekliyor.
You are terrible.
Buradan gidiyoruz.
Prepare for the greatest humiliation. These lasers do not look so friendly.
Aa, lazer varmış burada. Lazer bizi cız eder. Hop. Gördün mü nasıl geçtim tek seferde? <laughs> Abi de. Yanarım ben, yanarım. Hayır, yanmadım. Gördün mü? Gel buraya adamım. Bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Videomu böyle beğenip kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bölümlerden haberdar olursunuz.